yüz yirmi beş gram yağ, tereyağı tuzsuz, bir çay bardağı sıvı yağ, su bardağına yakın, bir su bardağı pudra şekeri, bir tane vanilya, elmalı turta yapıyorum. üç elma. Burada üç elma var. Üstüne de ceviz ekleyeceğim. Böyle bu yağın yarısını koydum. yüz yirmi beş gram. Buraya ekledim. Geri yanı da burada. Şöyle bir tane yumurta. üç bardak un. Bakacağım, bir bardak da nişasta ekleyeceğim. üç bardak un, bir bardak nişasta ekleyeceğim. Şöyle bir su bardağı nişasta. Bir su bardağı nişasta ekledim. Bunu iyice bir çay kaşığı da karbonat ekleyeceğim. Kabartma tozu ekleyeceğim. Şöyle bir çay kaşığı. Artık bunu yoğuracağım. Çay kaşığının ucuyla zerdeçal. Şimdi şöyle bir yağlı kağıt üstüne mısır unu. Bakın böyle. Üstüne de hamur ekliyorum. Mısır unlu kurabiye bu. Hem zerdeçallı mısır unlu kurabiye. Şimdi bunu açacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı da içine. Bunu yoğuracağım. Bir tane daha. Bakın şöyle.
Kağıdın üstünde, yağlı kağıdın üstünde. Bunu burada açacağım. Çok güzel bir şey. Kesinlikle çok güzel oluyor. Bakın. Bunu yedire yedire tek elle yapıyorum.
Şimdi bunu difrize koyup biraz donduracağım. Şimdi bunları bakın şöyle çizgileri alta geliyor. Şimdi şöyle bir çay kaşığı kurabiye çok güzel oluyor. Üstüne de kura, üstüne de hamur rendeleyeceğim. Kalan hamuru. Çok güzel, lütfen bunu yapın. Şimdi üstlerine hamur rendeleyeceğim. Difrizde.
yüz seksen, yüz yetmiş, yüz seksen derecede perişan bir şekilde bu kurabiye oluyor. Ama tadı mükemmel. İsterseniz bunu ben fazla donmadı. Bu şekilde adı perişan. Hem zerdeçallı, mısır unlu perişan kurabiye. Evet. Çok güzel tadı var. Yapanlara afiyet şeker olsun. yüz yetmiş derecede atıyorum. Sıcak, fırın sıcak olacak. Evet. Şimdi oldu. Şöyle bakalım. Bakın. Alt kısmını çevireyim. Süper. Şöyle perişan kurabiye. Şu an biraz soğuması gerekiyor. Yapanlara afiyet şeker olsun. Tadı mükemmel. Mısır unlu, nişastalı, zerdeçallı. Çok güzel tarif. Harika.
Mükemmel bir tadı var.